Herkese merhabalar. Arayüzde Fark Et'in 3. sezonun 4. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Duru Barbak. Duru, Saint Joseph Fransız Lisesi'nde son sınıf öğrencisi. 2,5 yılı aşkın süredir aktif bir şekilde iklim aktivistliği yapıyor. Ve aynı zamanda arkadaşı Alara ile birlikte 1,5 derece isimli bloğu yönetiyorlar. Bugün Alara ile değişim yaratmanın yaşı hakkında konuşacağız. Aynı zamanda iklim krizi hakkında konuşacağız. Öncelikle davetimizi kabul ettiğin için Alara dedim <laughs> Duru'yla.
Evet.
Öncelikle davetimizi kabul ettiğin için çok teşekkür ediyoruz tekrar Duru. Hoş geldin. İlk sorum aslında iklim aktivisti olmak üzerinden sormak istiyorum ama özellikle Türkiye'de genç bir iklim aktivisti olmak üzerinden sormak istiyorum.
Hoş bulduk. Hı hı.
Yaşının sana herhangi bir avantaj ya da dezavantaj getirdiğini hissettiğin durumlar oldu mu? Ya da özellikle iklim aktivisti olmak üzerinde belli zorluklar yaşadığın oldu mu?
Hı hı.
Bununla başlayalım.
Tamamdır. Öncelikle davet ettiğiniz için teşekkürler. Yaşın da getirdiği belli dezavantajlar ve avantajlar oluyor. Avantaj olarak şunları söyleyebilirim. Yani mesela özellikle 1,5 derece sayfasından içerikler üretiyoruz. Veya kişisel hesaplarımızdan. Yani böyle dışarıdan gören insanların böyle bir şey bakışı oluyor. Ha, daha lisede ama böyle bilinçlendirme çalışmaları yapmaya başlamış, ne güzel. Hani yaştan öyle güzel tepkiler alabiliyoruz bazen. Bazen de kötü olarak şu olabiliyor. İşte daha lisede iklimle ilgili mi konuşuyor, neden onu dinliyorsunuz gibi dönüşler de oluyor yaşla ilgili kötü anlamda. Ama biz de buna şöyle cevap veriyoruz. Yani bizim bahsettiğimiz şeyler iklim kriziyle ilgili çok temel şeyler. Aslında internette olan, yani bilim insanlarının makalelerinin hani açık internette herkesin ulaşabileceği bir zamanda yaşıyoruz ve bahsettiğimiz şeyler çok temel düzeyde şeyler. Aslında herkesin bilmesi gereken, hiç öyle liseli veya ötesi eğitim gerektiren konular değil. Yani o yüzden bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Süper. Aslında genel olarak bir avantajı olduğundan da bahsettin. Çünkü sempatiyle yaklaşmalarına da sebep oluyor insanların.
Evet.
Kaldı ki zaten 1,5 derecede de bayağı takipçiniz var şu an sanırım. 35 bini aşkın Instagram'da.
Hı hı.
Ve etkili olduğunu hissediyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bilinçlendirme bakımından en azından. Özellikle aslında iklim politikalarından biraz bahsetmek istiyorum. Türkiye'nin iklim politikalarına baktığımız zaman son zamanlarda işte Paris İklim Anlaşması'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından onaylanması gibi olumlu gelişmeler olsa da hani genel olarak çok bütüncü politikalar göremiyoruz aslında Türkiye'de. Ya da çok aktif uygulanan iklim politikaları göremiyoruz. Sen bunları nasıl yorumluyorsun?
Evet, ben de hani dediğin gibi düşünüyorum. Yani evet, Paris İklim Anlaşması'nın onaylanması gibi bazı iyi adımlar var fakat çok yetersiz. Zaten o anlaşmayı da sadece onaylamak yetmiyor. Aynı zamanda bilimi dinleyen, hani 1,5 derece hedefine yönelik bir emisyon azaltım hedefi de koyulması gerekiyor ve bu hedefe nasıl ulaşılacağını belirlenmesi gerekiyor. Artık kömürden çıkış planlarının duyurulması gerekiyor. Türkiye bu hani adımların hiçbirini uygulamıyor. Hatta COP26'da kömürle ilgili bir sürü bu tarz taahhütlerde bulunan ülke oldu fakat Türkiye maalesef bunlardan biri değil. Türkiye'nin de böyle bir artık plan duyurmasını istiyoruz. Hani şu yıla kadar kömürden çıkacağız ve yeni kömür termik santral artık fonlamayacağız, inşasını durduracağız ve şu an mevcut çalışanların da artık emekli ayrılma sürelerini belirlemeye başlayacağız gibi açıklamalar bekliyoruz. Bu en önemli gerekli şeylerden biri ilk adımda. Sonrasında aynı zamanda belediyelerin de daha karbon nötr olması için işte belli planlamalar yapılması gerekiyor. Hatta bununla ilgili devlet olarak çok bir şey olmasa da bazı belediyeler kendi böyle koalisyonlara katılıyor, karbon nötr falan gibi. Fakat genel olarak bir Türkiye'nin tamamında aslında iklim acil durumu ilan edilip ülkenin tamamının bu konuyla ilgili bir şeyler yapması gerekiyor. Evet, o yüzden yani aslında iklim krizi konusunun genel olarak mecliste sık sık tartışılan bir konu haline gelmesi gerekiyor. Fakat şu an Türkiye'de hiç öyle değil. Yani hem aslında bazı nedenler var. Öncelikle yani halktaki bilinç seviyesi pek yeterli değil bunun için. Onu arttırmamız ve sonrasında hani aslında politikacıların da bunu konuşmaya başlaması gerekiyor. Şu an Türkiye'deki en büyük eksiklik bence enerji konusunda ve yani bu bazı işte projelerin çıkar uğruna, rant uğruna doğaya verdiği çok büyük zararlardan geçiyor. Yani bunların hani konuşulması gerekiyor bence özellikle mecliste. Şu an hiçbir partinin Türkiye'deki düzgün bir enerji politikası yok. Hiçbirinin, yani sıfır. Hepsinin daha fazla fosil yakıt projesi yapmaya odaklı. Hiç kömür, petrol, doğalgazdan çıkış odaklı, daha çok yenilenebilir enerjiye vurgu yapan öyle bir enerji politikası olan bir parti bile yok. Yani bu çok büyük bir eksiklik. Öncelikle buradan başlanmalı diye düşünüyorum.
Çok haklısın. Bir de aslında iklim adaletiyle sosyal adalet arasında çok büyük bir ilişki var. Bundan sen de daha önce katıldığın bir yerde sanıyorum ki bahsetmiştin.
Evet.
Ama nedense iklim krizi halkın krizi olarak görünmüyor. Sanki hani bu kadar dert arasında ikinci bir plandaymış gibi yaklaşılıyor ve bu nedenle aslında bunun tüm kesimler tarafından benimsenmediğini görüyoruz. Sen bu durumu nasıl yorumluyorsun?
Evet, gerçekten de böyle özellikle yani bildiğiniz gibi birkaç haftadır çok ağır bir ekonomik kriz yaşadık. Hala da yani devam ediyor. Böyle ekonomik krizler olunca maalesef insanlar hani iklimle ilgili konuşmaya başladığımızda işte ne diyorsunuz ya daha önemli sorunlarımız yok mu sizce falan gibi tepkiler verebiliyor ama yani böyle durumlarda gerçekten öyleymiş gibi gelebilir ama aslında gerçekten öyle değil. Yani iklim krizini de her zaman konuşmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye gibi bir ülkede zaten böyle şeyler her zaman yaşanıyor ve hani bunları bir çözelim, o zaman iklimle ilgili konuşmaya başlarız dersek zaten çok geç olacak. Hani o zaman hiçbir zaman sıra gelmeyecek. O yüzden böyle olaylar yaşanmasına rağmen aslında bu iklim krizi konuşmasını da ilerletmemiz gerekiyor. Konuşmaları dahil etmemiz gerekiyor. İklim adaletine gelecek olursak onun bir ne olduğundan bahsedeyim kısaca. Aslında iklim krizinin dünyadaki sosyal adaletsizliği ne kadar derinleştirdiğine vurgu yapan bir kavram. Şöyle, zaten bu iklim krizine neden olan en başta karbon salımları olduğu için en az karbon salımına neden olan daha dar gelirli kesimlerin iklim krizinin yıkıcı sonuçlarından, yani aşırı hava olaylarından, kuraklık, gıda güvensizliği gibi en çok etkilenen insanlar olduğunu görüyoruz. Yani bu krizde en az payı olanlar en fazla etkilenenler oluyor. Onlar belki evlerini kaybediyor, belki hayatlarını kaybediyor. İklim mültecisi olmak zorunda kalabiliyorlar. Ama aslında en az sorumluluk onların oluyor. Diğer yandan da en çok sorumlu, en çok paya sahip olan daha zengin kesimde en az etkilenenler oluyor. Şartlarından dolayı işte. Yaşadıkları yerler olsun, yani bir sorun olduğunda o çevrede başka yere gidebilme kolaylığı olsun. Yani böyle bir adaletsizlik durumu. Aslında zaten dünyada çok var olan bu sosyal eşitsizliğin çok daha derinleşmesine yol açıyor. Bu doğal faktörler. Aslında doğal da değil çünkü insan kaynaklı iklim krizi olduğu için. İklim adaleti yani bu. O yüzden biz de iklim adaleti sosyal adalettir diyoruz. Yani bu aslında iklim krizinin sadece bir çevre sorunu olmakla kalmadığını çok iyi gösteriyor bence. Aynı zamanda bir insan hakları sorunu olduğunu da anlamamıza yarıyor iklim adaleti kavramı. O yüzden çok önemli. Grevlerde de buna vurgu yapmaya çalışıyoruz.
Çok haklısın gerçekten. Bir de daha önce katıldığınız bir podcast'te de şeyden bahsediyorsunuz.
Hı.
Mesela küresel ısınma deyince çok hani bizden bağımsız bir şey gibi oluyor. O yüzden küresel ısıtma ya da iklim krizi demeyi tercih ediyoruz diye.
Hı.
Çünkü böyle deyince hakikaten sanki sadece doğal bir süreç bu ve insanların bunda hiçbir payı yok. Dolayısıyla aslında sosyal bir sorun değil gibi oluyor. Sadece bilimsel bir takım süreçler gibi ele alınıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla aslında bu iklim adaleti sosyal adalettir bilincinin de yayılması gerekiyor senin de söylediğin gibi.
Bu bağlamda aslında ben Türkiye'deki iklim krizi bakımından sivil toplum çalışmalarını senin nasıl değerlendirdiğini merak ediyorum. Çünkü halihazırda yürütülen pek çok kampanya var. Mesela Fridays for Future İstanbul'un İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne sıcak hava birimleri kurulması için bir çağrısı var halihazırda.
Hı hı. Evet.
Sen mevcut sivil toplum atmosferini nasıl değerlendiriyorsun iklim krizi bakımından?
Evet, yani bu STK'ların yaptığı işler çok önemli çünkü asıl onlar aslında bir halkta olan bilinci arttıran bence en büyük faktörlerden yani. Zaten okulda hiç yeterli iklim eğitimi olmadığı için yakın zamanda müfredat eklendi tarzı bir haber gördüm ama tabii bunun bağlamı nasıl olacak, yani düzgün anlatılacak mı onu da bilmiyoruz ama yani bu noktada aslında halkı ayaklandırmak için bence STK'lar çok büyük bir rol düşüyor. Hani hem sosyal medya paylaşımları olsun veya kampanyalarıyla olsun. O yüzden ben çok değerli buluyorum. Biz bu iklim grevlerini yaparken de aslında birçok STK'dan destek alıyoruz. İşte Change.org, Roots and Shoots, WWF gibi. Yani onlarla her zaman dayanışma içinde olmak bence çok önemli. İşte her STK işte gücünü birleştiriyor. Kendi kitlesine hitap ediyor ve daha fazla kişiye ulaşılıyor. O yüzden onlarla birlikte çalışmaya gayret ediyoruz. Evet, bir de öyle bir kampanyamız vardı. Change.org'la yaptığımız sıcakla mücadele, yani aşırı sıcakla mücadele için birimler kurulsun diye. Ankara, İstanbul ve İzmir Belediyesi'nden. O kampanyayı da evet bu yazın açmıştık çünkü aşırı sıcaklar da çok arttı ve şiddetlendi. Ama o kampanyada şu an sıcak olmayınca herkes unutuyor <laughs> maalesef. Sıcak olması gerekiyor illa o kampanyanın imzacısının artması için. O yüzden şanssız bir açıdan kampanyamız ama yine onu da devam ettirmeye çalışıyoruz. Aslında iklimle ilgili her konu öyle biraz. Yani mesela kuraklık da bu Şubat'ta çok şiddetli bir kuraklık yaşamıştık İstanbul'da. Hatırlarsınız belki. %19'lara düşmüştü baraj seviyesi. O zamanlarda herkes bunu konuşuyordu. Fakat şu an hani sorsanız belki insanlar bu yılın başında kuraklık olduğunu hatırlamaz bile. Orman yangınları yine biraz daha belki akılda kalmış olabilir ama maalesef bu kadar büyük sorunların sadece bir iki, hani en fazla 2-3 hafta konuşulup sonra bir şey olmamış gibi sorun böyle devam edilmesi, yani bir çözüme ulaşmaması çok çok büyük bir sıkıntı gerçekten.
Evet, aslında dediğin gibi ben hep her zaman sürdürülebilir çözümler aradığımıza vurgu yapıyoruz ama bazen sorunları dile getirmenin de sürdürülebilir kılınması gerekiyor, sürdürülebilir çözümlere ulaşılabilmesi için.
Evet.
Bu bağlamda aslında iklim kriziyle alakalı pek çok şeyin ya görünür oldukça dile getirildiğini görüyoruz ya da dile getirilse de çok tek boyutlu ele alındığını görüyoruz. İşte söz gelimi fosil yakıt kullanımını azaltmalıyız deniyor ama hiç dile getirilmeyen ya da çok az dile getirilen bir takım sektörler var ki aslında o sektörler doğaya başlı başına çok zarar veriyorlar. Mesela çok su tüketiyorlar. Bunlardan biri hayvancılık sektörü.
Hı hı.
Biri de mesela hızlı moda sektörü. Yine katıldığınız bir podcast'te bunlar hakkında uzun uzun konuşuyordunuz. Düşüncelerini burada da almayı, duymayı çok isteriz.
Tabii. Evet, yani aslında böyle kirletici bir sürü sektör var. Fosil yakıtlar hani ilk başta hep söylüyoruz çünkü aslında bu problemin en büyük sorumlusu onlar olduğu için ilk onları söylüyoruz ama sonrasında evet, yani hayvancılık, endüstriyel hayvancılık ve tarım sektörlerini değiştirmeden de yine bu krizden çıkamayız. O yüzden evet, onları da hep bu iklim kriziyle konuştuğumuzda bahsetmek zorundayız. Aynı zamanda hızlı moda sektörünün, yani aslında hızlı moda ve bu diğer endüstri faaliyetlerin, yani genel olarak bu her zaman daha fazla büyümeliyiz, daha fazla tüketmeliyiz bakış açısını terk etmeliyiz. Yani aslında ekonomik sistemin de değişmesi lazım. Bence ondan da bahsetmeliyiz ama şeyden belki bahsedebilirim. Yani endüstriyel tarım ve hayvancılık hani nasıl böyle bir zarar oluyor, ne yapabilir ki? Onu biraz daha açıklayayım. Şöyle oluyor. Yani endüstriyel hayvancılıkta bir kere çok fazla bir alan kullanımı var. Yani hem o hayvanların yetiştirilmesi için hem de onların yiyeceği yiyeceklerin yetiştirilmesi için çok fazla alan kullanımı var. Yani hem çok fazla o hayvanlar için onların yiyeceği işte bitkiler, sebzeler, işte bitkiler yetiştiriliyor. Onun için çok çok fazla bir su kullanımı var. Aynı zamanda hayvanlar için çok fazla bir su kullanımı. Yani tamamen bir kaynak yani ne denir? Kaynak tasarrufun tam tersi, unuttum kelimeyi.
Tüketimi belki.
Evet.
Savrulması belki kaynakların.
Ha evet, kaynak savrulması tamamen, yani çok saçma bir şey. Yani direkt o hayvanları besleyerek harcadığımız aslında besinleri kendimiz yersek, yani daha bitki bazlı beslenirsek aslında çok büyük ölçüde bir su tasarrufu, alan tasarrufu yapmış oluruz. Aynı zamanda biyoçeşitliliği de biraz korumuş oluyoruz. Çünkü dediğim gibi çok fazla alan kullanıyor. Şu an tam verisini hatırlamıyorum fakat şu an aslında dünyanın %60'a yakın olabilir bu arada ama bakmak lazım. Endüstriyel tarım ve hayvancılık faaliyetleri için kullanılıyor. Yani dünyanın çok büyük bir yüz ölçümü şu an bu faaliyetler için kullanılıyor. Burada bir sürü aslında vahşi hayvanın doğal yaşam alanları da ellerinden alınıyor.
Yani gerçekten çok zararlı ve eskiden hiç bu kadar, yani mesela bundan bir 50 yıl önceye kıyaslaya göre çok fazla aslında hayvansal ürün tüketiyoruz. Bu da hem sağlığımız için hiç yani sürdürülebilir değil hem de genel olarak gezegenin kaynakları, yani herkesin bu kadar haftanın neredeyse her günü hayvansal gıda tüketmesine uygun değil. Yani böyle bir gezegen yok yani. O yüzden bu alışkanlıklarımızı değiştirmemiz gerekiyor. Evet, hızlı moda sektörü de özellikle işte Black Friday gibi veya aslında şu an içinde bulunduğumuz yılbaşı döneminde de hep bize bir şeyler aldırmaya çalışan sektör. Yani şu an aslında ekonomiden dolayı çok kim alabiliyor ben anlamıyorum gerçekten ama hala yapıyorlar o kadar reklam ki demek ki birileri alıyor yani. <chuckles> Artık gerçekten çok sıkıldık yani mutlu olmak için bize bir şey aldırmaya çalışmalarından bu hızlı moda markalarının.
Aslında dediğin gibi yani bu soruna cevap verirken en başlarda bu ekonomiyle de alakalı bir problem. Yani mevcut olan ekonomik kültürle alakalı bir problem.
Hmm.
O yüzden iklim krizini aslında kapitalizmle ele alan, ikisini paralel ele alan da çok fazla insan var ve kapitalizmin bir sorunu olduğunu dile getiren çok fazla insan var.
Evet.
Bu bağlamda aslında sen de şeyden de bahsettin yani. Bir noktada bizim elimizde. Sonuçta böyle bir tüketim kültürü var artık. Ama o tüketim kültürüne kapılmamak da bizim elimizde.
Hı hı.
Elbette ki burada özellikle devletlerin yapacakları, üretecekleri politikalar çok büyük önem taşıyor. Çünkü bizim kişisel olarak verdiğimiz zarar da elbette ki çok büyük. Ama büyük fabrikaların verdiği zararla da bir noktada karşılaştırılabilir gibi de değil. Ama ben yine de şeyi sormadan bitirmek istemiyorum. Biz kişisel olarak neler yapabiliriz, nelere daha çok dikkat edebiliriz?
Evet, kişisel olarak bence bu kolektif hareketin bir parçası olarak mücadele etmek yapabileceğimiz en etkili şey. Yani işte iklim aktivisti olmak olabilir, Fridays for Future'a veya bir STK'ya da olabilir veya kendiniz de bir şey başlatabilirsiniz. Yani genel olarak böyle bir hareketin parçası olmak, kolektif bir hareketin parçası olmak değişim için bence yapabileceğiniz en değerli şey. Çünkü işte karbon ayak izinizi azaltmak falan gibi böyle adımlar, hani bunlar zaten hani minimum yapılması, zaten yapılması gereken şeyler. O yüzden ben daha çok artık onlardan bahsetmeyi çok istemiyorum. Artık daha çok bu hani iklim değil sistemi değiştir diyoruz ama nasıl olacak? Yani evet, herkesin böyle kolektif bir harekete katılmasıyla olacak. Herkesin böyle bir aktif olarak katılmasıyla olacak yani değişim talep etmesi. Sosyal medya üzerinden veya grevler yaptığımızda birlikte binlerce kişi sokağa çıkarak oy verirken oy verdiğiniz partinin hani bu tarz şeylere önem verip vermediğine bakmak veya vermiyorsa talep ederek, yani bu tarz eylemleri aslında biz binlerce, milyonlarca kişinin yapmasını istiyoruz ve hani böyle bu kadar insan hani bunu talep etmedikçe yani değişmeyecek. O yüzden aslında aktif olarak bu aktivizm yönüne dahil olmanızı ben çok isterim. Onun dışında bu da kişisel bir adımdır. Yani kişisel adım sadece işte pipet kullanmamak falan gibi şeyler değil. Orada hiç kalmaması gerekiyor. Çünkü orada kaldığı takdirde çok yeterli olmuyor gerçekten. Bu arada herkesin yani aslında iklim aktivisti olması bence gerekli bir şey ama burada aktivistten kasıt hani kendinize çok öyle tanımlamak zorunda da değilsiniz veya her cuma sokağa pankartla çıkmak zorunda da değilsiniz. Hani herkes için farklı bir şey olabilir. Buna da değiniyoruz genelde. Yani mesela atıyorum sanatçı olan biri hani sanatını kullanabilir. Yani farklı sektörlerde çalışan insanlar da farklı şeyler yapabilir. Yani genel olarak sesinizi bunun için kullanmaktan bahsediyorum.
Dediğim gibi aslında bireysel çabaların kolektif bir ruh altında artık birleşebilmesi gerekiyor kalıcı bir çözüm üretilebilmesi adına. Ve yine dediğin gibi hani aktivizmin de pek çok boyutu var. Dijital aktivizm de mümkün.
Hı.
Dolayısıyla kendini o kolektif ruha entegre etmek isteyen insanlar için imkanlar gayet açık ve ortada. Benim bugünlük sorularım bu kadardı. Yayını kapatmadan önce hem sana bir kere daha teşekkür etmek istiyorum hem de blogunuz 1,5 dereceyi hatırlatmak istiyorum. Aynı zamanda kendin de biraz hayıflandın. Havalar birazcık soğuduğundan olsa gerek Change.org'daki <laughs> sıcak havayla mücadele bilimleri kampanyanız biraz göz ardı edilmiş durumda.
<chuckles>
Onu da hatırlatmış olalım. İmzacı olmak faydalı olacaktır. Senin eklemek istediğin son bir şey var mı?
Hı. Belki şey kampanyasını da söyleyebiliriz. Yine Change.org'da Türkiye iklim acil durumu ilan etsin kampanyası da var.
Tamamdır. O kampanyayı da o zaman tekrar dile getirmiş olalım. Geldiğin için tekrar çok teşekkür ediyoruz. Seni ağırlamak kendi adıma çok büyük bir keyifti.
Ben teşekkür ederim.
Bu yaşında bu kadar uğraşıyor olman çok değerli gerçekten. Hepimizi de bahsettiğin o kolektif ruh altında görmeyi umarak, temenni ederek bu yayını bitirmiş olalım. Hoşça kalın.